Mert'le e, uzun zamandır tanışıyoruz ve çok e, iki yakın arkadaşız aslında. O yüzden bizim o sahnedeki tatlı atışmalarımız biraz da böyle e, doğaçlama ilerliyor ve insanlar da bunu çok seviyor.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'nun Yalı Çapkını'nda Mert Ramazan Demir'le ilgili ilk kez konuştuğu röportajı sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Mert Ramazan Demir'le ilgili Afra Saraçoğlu güzel sözler söylemiş. İşte o videonu da sizler için paylaştım. Peki Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir çiftini birbirine yakıştıranlar sizler nasıl buluyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Seyfer'i özleyenleri yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Seyfer'i yazıp kalp koysunlar arkadaşlar. Ben bileceğim ki özlemişsiniz arkadaşlar. Şimdi de sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.